Evet. Selamünaleyküm cümleten. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün portakallı kek yapacağız. Portakallı keklerimizi öncelikle bir tariflerini tek tek burada gramaj gramaj ölçümünü yapacağız. Ben kaşıklı şekilde yapacağım. Çünkü evinizde yapabilme şekliniz olsun diye. Evinizde ya daha rahat bir şekilde evinizde yapabilirsiniz diye. Bir iki tane portakalımızı rendeleyelim. Bir tanesini rendelemiştim ama ikincisini canlı yayında özellikle bir rendeleyeyim dedim özellikle. Evet, bu arada arkadaşlar unutmuyoruz. YouTube kanalımıza abone olup bize desteklerseniz çok seviniriz o konuda. Sonuçta çok emek veriyoruz, çaba sarf ediyoruz. Sadece abone olup destek vermeniz yeterli bizim için. Videolara, güzel videolar, mesajlar bırakmanız bizim için çok büyük avantajlı. Evet, iki tane portakalımızı rendeledik. Şöyle bir kenara koyacağız. Şöyle bir kenara koyacağız. Bunu malzemenin içine koyacağız. Evet. Evet arkadaşlar, portakallarımızı bu şekilde rendeledik. İçine koyduk. Hızlı bir şekilde hemen başlamamız lazım çünkü geç kalıyoruz. Şöyle 3 adet yumurta. 3 adet yumurtamızı kırdık. Evet, eldivenlerimizi takalım hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, bazı hamurlarda eldiven takabilirsiniz ama bazı hamurlarda eldiven takılmaz. Çünkü neden diye soracak olursanız eldivenler içinde yırtılır. Yırtıldığı zaman içinde aramak zorunda kalırsınız. Ve bulamama ihtimaliniz de çok düşük olur. Çünkü o beyaz, bu beyaz. Yumurtamızı koyduk hemen hızlı bir şekilde. Yemek kaşığı, evet. Şeker önemli olan en ince noktası. 10 yemek kaşığı şeker koyuyoruz arkadaşlar. 10 yemek kaşığı şeker. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve son olarak 10 yemek kaşığı şeker koyduk. Evet, sıvı yağımıza gelelim. Sıvı yağımızı bu şekilde bakıyoruz. Şöyle normal çay bardaklarında 1,5 sıvı yağ vereceğiz. 1. En hızlı bir şekilde burayı da dolduralım. Evet, 1,5 yağımızı da koyuyoruz, hemen ilave ediyoruz. Şöyle 1,5 sıvı yağımızı koyduk. Kaldırıyoruz hemen hızlı bir şekilde. 1,5, aynı şekilde 1,5 yoğurdumuzu koyuyoruz. Aynı şekilde 1,5 yoğurdumuzu koyuyoruz. Şöyle yoğurdu iyice hemen doldurun. 1,5 da yoğurt koyuyorsunuz. Bardağı doldurabilirsiniz.
Evet, yoğurdumuzu da koyduk. Bu arada yaptığımız portakallı kek. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Bu yaptığımız şu anda portakallı kek. Evet. Şöyle yoğurdumuzu da ilave ettik. Evet. Şimdi şu malzememizi şöyle bir kenara alacağız. Malzememi şöyle kenara alacağız. Çırpma teliyle olabildiğince çırpacağız. Çırpma teliyle olabildiğince çırpacağız. Evet. Ne kadar çırparsanız kekiniz o kadar hafif çıkar. Kekiniz o kadar hafif çıkar. Evet. Bu arada hafif bir şurup kullanacağız biz. Ama siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Kullanabilirsiniz de. Biz biraz şurup kullanacağız. Çünkü biraz renk vermemiz gerekiyor. Şöyle şurubumuzu gösteriyoruz. Evet. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz. Evet. Tatlı kaşığı kadar koyduk. Şurubumuzu ilave ettik. Evet. Şunu hemen kaldıralım, bir kenara koyalım. Şimdi karıştıralım iyiceme. Renk alması için iyiceme. Şurubu koyduktan sonra zaten iyiceme kendiliğinden renk alır. Evet, özellikle okula giden küçük kardeşlerimiz, küçük sevdiklerimiz, onların anneleri, babaları, yani evinde yapabilecek çok basit bir ürün aslında. Evinde yapabilecek çok basit bir ürün. Kabartma tozuna geldik arkadaşlar. Şimdi kabartma tozuna geldik hızlı bir şekilde hemen. Evet. 1,5 kaşık arkadaşlar. 1,5 kaşık şöyle kabartma tozu atıyoruz içine. 1,5 kaşık şöyle aldık. 1,5. Evet, 1,5 kaşığı kabartma tozumuzu da aldık. Şuraya bir alalım şöyle bir öncelikle. Evet. Onu da iyice hemen onunla beraber karıştırıyoruz.
Evet, az daha karıştıracağız. Yaklaşık bir 3 dakika 4 dakika karıştırabildiğiniz kadar karıştırın. Hamur, şeker, yumurta, sıvı yağ, yoğurt iyice birbirine yesin diye. Kekiniz daha hafif, daha yumuşak çıksın diye özellikle. Evet, onu da koyduk. Hemen şöyle bir çırpalım. Çırpalım. Evet, biz normalde arkadaşlar şöyle hemen gösterelim, söyleyelim de. Normal şu şekilde litrelik olanlardan tam doldurmayın bunu. Bunun biraz hafif de küçüğünü alabilirsiniz. 1 kilo geliyor. Ama bunun içine koyacağımız maksimum 900-950 gram falan. Onu da kendi elimiz ayarıyla yapabiliriz. Evet. Şöyle hafif içinde bıraktık. Hamurumuzu hemen devam edelim. Bunun içine ilaveten fındık atabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Hani ilaveten en sonunda bir fındık atacağız zaten. Hep beraber görürsünüz. Sizler de görmüş olursunuz. İlaveten fındık atabilirsiniz vesairesi. Çünkü normal hafif bir üzüm atılması gerekiyor ama elimizde şu anda üzümümüz yok. Kuru üzüm atılması gerekiyor. Elimizde şu anda üzümümüz yok. Evet. Yavaş yavaş olmaya başladı hamurumuz. Evet, yumuşak şu anda. Bayağı bir yumuşaklık var. Bu yaptığımız kek poğaça tarifi diye poğaça şeklinde olabilir. Hani poğaça benzer bir yanı var. Hani çok fazla tatlı da değil. Çok fazla sıkıntısı da yok yani. Çok güzel bir tarif. Aslında evinizde yapabileceğiniz çok basit bir ürün. Evet. Şu anda hafif biraz yumuşak. Tekrardan unumuzu ilave edeceğiz. Hemen unumuzu biraz daha ilave edeceğiz. Evet. Ondan sonra herhalde kendine gelir. Şöyle maksimum içinde bir 100 gram falan kalmıştır. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Ya maksimum bu dinlendirmeye gerek yok arkadaşlar. Kek tariflerini kesinlikle dinlendirmeye gerek yok. Poğaçalarda, açmalarda, tereyağlı simitlerde dinlendirmelerini yapabilirsiniz. Ama velaki keki da dinlendirmeye gerek yok. Hemen yaptınız mı direkt atabilirsiniz fırına. Şöyle parçacık hamurlarımız düşüyor. Alalım onları da. Bu arada tezgahımız biraz yüksek. Kollarım yoruldu. Yapacak bir şey yok. Emek olmadan yemek olmuyor.
Evet. Şimdi içinden, kutunun içinden çıkartacağız. Tenceremizin içinde şöyle çıkartacağız. Şöyle bırakacağız yere. Evet. Şöyle bir keskimizi alalım hemen hızlı bir şekilde. Şöyle bir keskimizi alalım. Tekrar söylüyorum. Bazı hamurlarda eldiven kullanılır ama bazı yerlerde kullanılmaz. Çünkü eldiven yırtılır. Bu hamur hafif olduğu için yapışma oranısı olsa bile yırtılma ihtimali olmaz. Çünkü hamur çok fazla yapışmaz bu. Normal hamur olsa ele çok yapışır ama bu çoğu ele çok fazla yapışmaz. Evet. Evet. Bu şekilde bakabilirsiniz sizler de. Çok hafif bir kek. Yaptığımız kek zaten pişinceye kadar hep beraber göreceğiz. Evet, şu anda elimizde fındığımız var mı bakalım bir. Fındığımız var mı bir bakalım hemen biz sizler. Biraz fındık atacağız içine. Çünkü sizler de evinizde atabilirsiniz. Biz fındık içine atacağız ama tezgahta satalım. Siz evinizde de atabilirsiniz de atmayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Yaklaşık şöyle bir avuç içine fındık atabilirsiniz. Yani 1,5 da atabilirsiniz. Sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Arkadaşlar portakal kabuğunu koymayı unutmayın. 2 adet portakalı rendeleyip içine koyun. Evet. Şöyle koyduk fındığımızı da. Evet. Şöyle koyalım hemen. Evet. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın elimizde artık yapışmıyor hamur. Hamur artık bizim elimize bile yapışmıyor. Şöyle bakabilirsiniz sizler de. Tezgaha yapışır ama tezgahda kaldırarak elinizde bir keski vardır diye umut ediyoruz. Onu da keskiyle alabilirsiniz. Evet. Şöyle aldık hemen hızlı bir şekilde. Seri bir şekilde. Evet. Kek tarifimiz, hamurumuz hazır. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yaptık. Burada canlı yayında yapmıştık zaten. Hamurumuzu hafif şöyle esnetiyoruz. Her zamankisi gibi şöyle kesiyoruz parça parça. Şöyle 100 gram, 120 gram, 130 gram. Evinizde çocuklarınız yiyecek sonuçta. Kendiniz yiyeceksiniz. Hani iş yerlerinde yapan abilerimiz olursa onlar 120 gramdan aşağı kesmesinler. Çünkü başkasının hakkı geçmesin diye. Ya da ucuz fiyatına satarsa o farklı olur. Evet, şöyle kesiyoruz hemen hızlı bir şekilde. Kaç tane adet çıkıyor? Keklerde de bakalım hemen. 6, 7 ve 8. Maksimum 14 falan çıkar diye düşünüyoruz ama bakalım. Evet, hamurumuzu hemen hızlı bir şekilde şöyle kestik.
Evet. 4, 8, 6'da 14 tane çıktı. Şöyle hafif hamuru elimizde kaldık. Hamur elimizde hafif kaldığı için şöyle ekleme yapabiliriz. 14 adet. Şöyle. Evet. İşin en güzel yanı, en güzel kısmı, en önemli olan kısmı. Hamurumuzu elimize aldığımız zaman şöyle kestikten sonra şu şekilde yuvarlıyorsunuz. Bakın şu şekilde elinizin içinde şu şekilde yuvarlıyorsunuz. Şu şekilde yuvarlıyorsunuz ve tepsilerinize koyuyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde yuvarlıyorsunuz aynı şekilde. Tepsilerine koyuyorsunuz. Evet. Hızlı bir şekilde portakallı kek diyelim buna. Evet. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmuyoruz. Çünkü çok emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını sadece abone olup hani videolarımızın altında bir yorum bırakırsanız bizi sevindirmiş olursunuz. Onun için de canı gönülden şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Farklı farklı ürünlerin hepsi tek tek gelecek. Pastane bölümünde neler ürünler, hangi ürünler, evinizde hangi ürünler yapabileceksiniz. Öncelikle onu söyleyelim. Hangi ürünler yapılacaksa bizzat kendim yapıp paylaşımını yapıyorum. Evet, hızlı ve bir şekilde kekimizi aldık. Hepsini böyle tane tane yuvarladık. Tepsilerimizi dizdik. Evet. 14 adet çıktı 1 kiloda. Hani maliyeti çok fazla da olmaz diye düşünüyorum inşallah ama. Evet. Şöyle portakallı keklerimiz şimdilik hazır. Biraz sonra yağlamasını da yapacağız. Biraz dinle. Evet arkadaşlar, kekimizi yaptık. Şöyle hafif üstüne dokunalım. Şöyle hafif üstüne dokunalım. Hafif üstüne dokunduktan sonra evet, yumurtayı kullanacağız. Arkadaşlar yumurtanın beyazını kullanamıyoruz. Bakın. Hamurun üzerine, kekin üzerine olsun, poğaçanın üzerine olsun yumurtanın beyazını kullanamıyoruz. Şöyle yumurtanın beyazını, akını ayırabilirsiniz. Akını ayırabilirsiniz. Evet, şöyle akını ayırabilirsiniz. Çünkü akını biz kullanamıyoruz. Akını kullanırsak hamur renk almaz, şekil almaz, renk almaz. Ve sorun yaşarsın sürekli. Bir başka bir malzeme de kullanabilirsiniz ama şu anda bizim kullanacağımız bir malzeme yok çünkü öncelikle onu da söyleyelim.
Evet, şöyle kullandık. 3 tane yumurtamızı kırdık, ayırdık. Evet. 3 tane yumurtamızı kırdık. Şöyle kek çektik. Evet, şöyle fırçamızla yumurtamızı eziyoruz. Fırçamızı eziyoruz yumurtamızı. Şöyle alalım hemen kekimizi. Hafif üstünü ezmiştik. Hafif üstünü ezmiş düzeltmiştik. Evet, şöyle yumurtamızı değdiriyoruz. Yumurtamızı şöyle iyice kenarlarına sürüyoruz. Evet, şöyle yumurtamızı üstüne iyice değdiriyoruz. Yağladıktan sonra üstüne hafif bir fındık koyabilirsiniz. Evet. Şöyle koyduktan sonra işin en güzel yanı budur arkadaşlar. Şöyle hafif hafif şunu şöyle üstüne koyacaksınız. Hafif şöyle koyarsanız hamurunuz çatlar, çok güzel çıkar. Hamurunuz çatlar ve daha güzel çıkar. İçinde boşaltmış olur o zaman tam. Şöyle üstüne hafif fındık bırakabilirsiniz. Hafif fındık bırakabilirsiniz. Evet. Şöyle şunun üstüne de bir tane bırakalım. Tamam. Şurada da bir adet kalmış. Bitti. Evet. Fındıklı portakallı kekimiz hazır. Evet arkadaşlar, kekimizi yaptık. Keki dinlendirmeye gerek yok dediğimiz gibi. Kekimizi yaptık. Şöyle bir şekilde gösterelim hemen hızlı bir şekilde. Fırına atıyoruz. 170 derece veriyoruz arkadaşlar. Dereceyi ayarlıyoruz. 175 derece, 170 derece. Dakikasını vuruyoruz. 14 dakika. 14 dakika sonra kekimiz hazır inşallah. Evet arkadaşlar, fırınımız pişti. Derecemizi verdik. 14 dakikada fırınımız çıktı. Şöyle çekiyoruz kekimizi. Şöyle kekimiz arkadaşlar, evinizde yapabileceğiniz, çocuklarınız daha lezzetli bir ürün istiyorsanız bu şekilde takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar bu arada. Gösterelim hemen hızlı bir şekilde. Teşekkürler.